Girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. Bir numaralı Coşartay bir boy kadar gecikti. Ortadan hücum eden on numaralı Turbo beklenildiği gibi hemen liderliği aldı. Dıştan dört numaralı Günaltay'ın, on bir numaralı Yalçıner'in, dokuz numaralı Taybars'ın önde kaçan on numaralı Turbo'yu kovaladıklarını izliyorum. Bunların bir boy kadar gerilerine bir numaralı Coşartay sokulma uğraşında, fark iki boy kadar on numaralı Turbo lider. on bir numaralı Yalçıner farkı azaltmaya çalışıyor. bin iki yüz geçildi. Yarım boy kadar geride dokuz numaralı Taybars. Bunun yarım boy kadar dışında dört numaralı Günaltay'ın çabaları var. Günaltay'ın bir boy kadar gerisine Kafkaslı hücum ederek sokuldu. Bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Coşartay bin geçirdi. Coşartay'ın sahasında sekiz numaralı İlkbahar dört boy kadar geride. iki numaralı Çırağan sahasında beş numaralı Haberkan sırasıyla son sekiz yüze doğru gidiyoruz. Tempoyu artırdı on numaralı Turbo, farkı beş altı boy kadar çıkartıyor. on bir numaralı Yalçıner'in yanından ikinciliğe Kafkaslı sarktı ve farkın açılmasına imkan vermemeye çalışıyor. Fark dört boy kadar Turbo'dan yana, Kafkaslı ikincilikte dört boy kadar geride on bir numaralı Yalçıner iki boy kadar geride dört numaralı Günaltay sırasıyla son viraj dönülmek üzere yaklaşık üç boy üç buçuk boy farklı liderini on numaralı Turbo koruyor. Buralarda altı numaralı Kafkaslı farkı azaltma uğraşlarında, bu ikili buralarda grubu ayırmış gibiler. Bakalım gerilerden herhangi bir safkan öndekilere yaklaşabilecek mi? Turbo son dört yüz iki buçuk boy kadar önde geçiyor. altı numaralı Kafkaslı atağa kalktı, öndeki Turbo'yu yakalama uğraşlarında son iki yüze doğru geliyoruz. Bariyer dibine yapışık dört at boy kadar Turbo lider. Kafkaslı'nın çabaları var ancak Turbo'nun aksiyonları güzel. beş at boyu kadar on numaralı Turbo önde, altı numaralı Kafkaslı'nın çabaları boşa. altı altı boy yedi boy kadar Turbo önde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu on numaralı Turbo kazanıyor. altı numaralı Kafkaslı ikinci oldu. iki numaralı Çırağan üçüncü. beş numaralı Haberkan da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, on numaralı Turbo geçilmezliğini bu önemli koşuda da korudu ve fotoyu Halis Karataş'ta önde geçti.